Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri dersine devam. Bir paragraf daha okuyoruz. Et-tahzir min ittiba'il Yehudi ve Nasara. Yahudileşmeyin, tabi olmayın, desteklemeyin. Dersin paragrafı budur. Bakara yüz on dokuz yüz yirmi bir. Evet, iki üç ayettir. <clears throat> Nestaizu billah. İnna erselnâke bil hakki. Muhakkak biz seni hak olarak, hakla beraber, hak Kur'an'dır, vahidir. Seni gönderdik. İnsanların tümüne, beşiren ve nezira. Bir taraftan müjde veriyorsun cennete. Kim itaat ederse, bu Kur'an'ı hayatına tatbik ederse cennete gider sonuç. Bir taraftan neziren, itaat etmeyen, şirk ve müşrikçe yaşayanlar cehenneme doğru gider bu yol. Korkutuyorsun. وَلَا تُسْأَلُوا عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ. Ashab-ı cehimden sen sorumlu değilsin. Ashab-ül cehim daimen orada kalıyor ya, ashab denilir. Nauzubillah. Sen onlardan sorumlu değilsin. Çünkü sen görevini yerine getirdin. Tebliğ etmişsin. Beşirlik görevini, nezirlik görevini, yani tebliğ mübelliğ görevini yerine getirdin. Artık ehali, Anadolu insanı, dünya insanları cehenneme gidiyorsa la tus'el. Allah Resulüne dediği anda bize de diyor. Siz görevinizi yerine getirin. Beşir ve nezir olun. Tebliğ edin. Hakkı batıldan ayırtın. Hakkı yaşamaya gayret edin. Tevhidde öncü olun. İnsanlar cehenneme giderse ben mesul değilim. Görevini yerine getirmişsin. Ve ma alar rasuli illel belagul mubin. Şimdi velen tarda ankel yehudu velen nasara. Yahudi ve Hristiyanlar senden razı olamazlar. Kesin len. Kesinlikle Yahudi ve Hristiyanlar Senden razı olmazlar. Müminden razı olmazlar. Ehli şirk, ehli küfür, tağut ve elemanları, el ayakları muvahhid Müslümandan rahatsızdırlar. Len tarda. Ne istiyorlar? Hatta tettebi'a milletehum, onların uyguladığı milleti, kanunu, sistemi, fikri tabi olana kadar. Bak millet burada müfrettir. Onların boyasıyla boyalanmadın müddetçe, millet diyor bak, milel demiyor. Sen onların milleti gibi, millet ile din arasında bir ince fark var. Din Allah'a nispet edilir, millet Allah'a nispet edilmez. Bir de din geneldir, millet has, tatbik edilen kanun milleti. Dine yakın bir kavram ha. Uygulanan kanun. O kanunla beraber olmadığın müddetçe, onların politikasında erilmedin müddetçe, fikirlerine girmedin müddetçe, baban dahi seni sevmez. Allah diyor. Müşrik baba sevmez. Müşrik kardeş sevmez. Sen de aynısını karşılık vereceğim, ben de sizden değilim demen lazım. Zira dünyada iki çeşit insan yaşar. Allah taraftarları muvahhidun. Bir de tağut tarafları müşrikun. Çeşit çeşit var, öyle değil. Müslümanlar birdir. Fikirleri bir, itikadı bir, davası bir. Fakat müşrik tarafı değişiyor. Yahudileri var, Hristiyanları var, ehli kitap, ehli kitap olmayan müşrikler, değişik değişik fırkaları var. Bu fırkalar Yahudi ve Hristiyanlar, onların peşinde gitmediğin müddetçe kesinlikle sizden razı değiller. Ama hocam dün bazı gençler vardı, dinden bahsederlerdi, tağutlar onları sevmiyor. Bugün yer verdiler, imkan verdiler. Hatta o bazılarını on bin dolar yakalaması için izin çıkarttılar. Sonra onu kaldırdılar, bir aile gibi oldular. Bu neyin göstergesidir? Neden razı oldular? Buna siyaset deme. Bu bağlantıdır. Bu resmen dine karşı bir din kandırmacadır. Müslüman dikkatli olacak.
Sen zalimlerin kanunları, fikir ve sistemlerine ittiba diyor ha, itaat demiyor. Bilfil tatbik. Adım adım arkasında gitme. Hatta tettebi'a milletehum. Bir de ağır kavram, tam bağlanacaksın. Evet. Kul inne hudallahi huvel huda. Allah'ın hidayetinden başka hidayet yoktur. Bu cümleyin için söyledi. Yahudi ve Hristiyanların peşinde düşen yolu sapıktır. Dal ve mudildir. Ve leyn itteba'te ehvâehum. Şimdi başladı ha. Tehdit ediyor. Benim memleketimde, benim mülkümde ekmeğimi yiyorsunuz. Suyumu içiyorsunuz. Nimetlerimden istifade ediyorsunuz. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Bu kadar sayısız nimetlerden istifade, bir de ekmeğimi yiyor, başka bir yerde yumurta yapıyorsunuz. Kulluk kime? Zalimlere, tağutlara, müşriklere, mücrimlere. Ve leyn itteba'te ehvâehum. Eğer onların hevai nefsine tabi olursanız, Yahudilerin kanunu, Hristiyan evangelistlerin fikirleri, Avrupa, Amerika, emperyalistler hepsi Yahudi ve Hristiyandır. Yahudi az da olsa ama ipin ucu Yahudilerin elinde. <clears throat> Siz bunlara tabi olursanız, şimdiki düzenler gibi, ne olur? Allah tehdit eder mi? Ba'dellezî câeke minel ilmi. Dikkat edin. Size gelen ilimden hariç sonra. Bak size bir ilim geldi. İlim Kur'an'dır. İlim vahidir. <clears throat> Size vahiy gelmiş. Hidayet belgesi verilmiş. Kur'an nazil olmuş. Dedeleriniz bu dine girmiş. Ecdadını terk ettin. Kur'an ve ilmi terk ettin. Buna rağmen de batı peşinde düşüp kuyruk oldun. Eğer bunlara tabi olursanız, ilim gelmesine rağmen مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Allah tarafında sana zerre kadar yardım yoktur. Allah senin velinin değildir. Allah sizin muininiz değildir. Allah nasiriniz değildir. Allah sizden küsmüştür. Alakayı kesmiştir. Ahiretiniz yoktur demek istiyor. Ayettir. Şu anda alem-i İslam denilen coğrafyayı resmen tehdit ediyor ha. <clears throat> Ama biri dese ki, hocam biz hakiki müminiz. Amentu billaha ve melaiketihi ve kutubi, hepsine inanıyoruz. Maşallah bizim toplum harıl harıl namaz kılıyor. Kur'an okuyor hocam. Hatta Kur'an hafızı yetiştiriliyor bizim düzenler. Kur'an hafızı yetiştiriyor. Bak ona cevap veriyor. Sen onu kalıntılarla kendini kandırma demektir. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ. Hakiki mümini anlatıyor ha. Hakiki mümini sahteden ayırtır. Bu mesajla diyor ki sizin namazınız, Kur'an ezberlemeniz, hafız yetişir, hepsi sahtekarlık. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ. Onlara kitap verdiğimiz çevreler, yetlunehu hakka tilavetihi. Hem okur, tertil eder, tilavet eder, kıraat eder, tatbik eder, peşinde gider, İ'lâ'u kelimetullah için mücadele verendir hakiki mümin. Pamuk ipiyle Kur'an'a bağlı, Kur'an hafızı, hası gitmiş, vızı kalmış. Hafızdır ama muhafız li hududillah değil. Yalancıdır. Kur'an'a nispeti yalandan ibarettir. İşte hakiki mümin kimdir? Kur'an'la kalkar, Kur'an'la oturur. Nizamını Kur'an'dan alır. Eğitimini Kur'an'dan alır. İktisat kanunlarını Kur'an'dan alır. Ceza hukukunu Kur'an'dan alır. Yaşantısını Kur'an'dan alır. Eğitimini de her şeyini, edebini, ahlakını, sülükünü, her şeyini Kur'an'dan alan adam. Ulaike yu'minune bihi. İşte Kur'an'a iman böyle olur. Resmen bin dört yüz sene evvel şimdikinin fotoğraflarını çıkartıyor öyle değil.
Ve men yekfur bihi, Kur'an'a yüz çevirenler, Kur'an'ı örtenler, yekfur mana inkar değil ha, Kur'an'dan alakayı kesip yüzünü çevirme de küfürdür. Kefere mana setere, Allah'ın kitabını bir dereye atmış, kendisi başka bir derede. O da men yekfura girer. Böyle Kur'an'dan yüzünü çeviren bir fert, toplum, ferden, fertsel ve toplumsal, feulaike humul hasirun. Onlar kesinlikle hem dünyada hem ahirette zarar edenlerdir. Allah'ın kitabından yüzünü çevirenler, kitabı, Kitabullah'ı belin arkasına alıp da Yahudi ve Hristiyanların kanunları, fikirleri ve hevai nefsinin peşinde koşturanlar dünyada rezildirler. Hep Yahudi ve Avrupa'ya kuyrukturlar. Hay Allah, Almanya'ya gidelim. Keşke Almanya'da ölseydim. Öldürsünler beni, Avrupa'ya götürsünler. Beni bari bir işçi yapsınlar. Bir kanalizasyonu da ben temizlerim diye can atan bir toplum olursunuz. Bu hele dünyada böyle ha. Devletsel olarak dahi Allah bize uçak versin, para versin, araba versin, teknoloji versin. Ahirette nasıl? Ebedi bir hayatı da yoktur. Yani ne dünyası var, ne ahireti var. Bu paragraf bin dört yüz sene evvel tam bizim şu asrımızın insanların ruh haritasını, yaşantısını meydana atan ince mesajlardır. Allemenallahu iyyakum ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.